Selam arkadaşlar, aklınızdaki kişiyi altmış saniye boyunca konuşturalım. Bu videoyu seviyorsunuz. altmış saniye bile olsa. Kararsızlık içerisindeyim. Karar vermekte çok zorlanıyorum. İkilemler yaşıyorum. Gerçekten yani bir karar versem bile ondan kolaylıkla cayabiliyorum. Biliyorum ki dengesiz tutumlar içerisindeyim. Bu da beni bir hiçliğe sürüklüyor. Belirsizlikler içerisinde bir başıboş yaprak gibi sürüklenip duruyorum. Olaylara artık tepki veremez bir hale geldim. Nedamet içerisindeyim. Pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet, bunların hepsinin bir karışımı içimde mevcut. Sana yaptığım geçmişteki eylemlerden büyük pişmanlık ve üzüntü duyuyorum. Şu anda sessiz kalmak sanki en iyisi. Sessizlik içinde kendimi arıyorum. İç sese kulak veriyorum. Kendimi izole etmiş durum.